Evet, iki bin yirmi üç Megan dört. Ayna bağlantı aparatı kırık. Yine her zamanki gibi bunlarda kronik sorun olan bağlantı aparatını değiştireceğiz. Bu aynayı birebir orijinal bir şekilde yapacağız. Tertemiz ayarlayacağız. Aynayı birazdan parçalıyoruz. Evet, aynamızın kırılan bağlantı aparatı bu. Bu aparatın birebir orijinalini yerine takıyoruz şimdi. Toparlıyoruz. Tertemiz halledeceğiz. Aynamızın montajı tamamdır. Tertemiz ayarladık. Birebir orijinali bir şekilde yaptık. Yani kırılan aynaları kaskoda değiştirmeye, servise dünyanın parasını vermeye gerek yok. Tertemiz biz bu aynaların tamiratını yapıyoruz. Araç Megan dört. İstanbul Bağcılar Mahmutbey yerimiz. Berçin Oto Elektrik. Herkese iyi günler dileriz.
Aynamız çok güzel oldu. Ustamızın eline sağlık. O kadar yer gezdim. E, komple değişeceğini söylediler. Ustamız ufak bir dokunuşuyla orijinal haline getirdi. Emeğine sağlık. Paramız helal hoş olsun.
Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.